Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım falınız da iyidir. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyorum. Ve bakacağım ne var ne yok falınızda. Zor bir yerden geçmişsiniz ama uzun bir yolun en zor kısmı diyebilirim. Hani yol bozukmuş orada, manzara kötüymüş, etraf tekin değilmiş vesaire. Farz edin ki çok uzun bir yola gidiyorsunuz. Ve bir şehir tehlikeli, hem yolları bozuk hem tehlikeli. Ama o şehir geride kalmış artık. Çıkışındasınız yani. Buradan sonra daha rahat, daha güvenli, daha konforlu bir yolculuk olacak diyebilirim yani. En zor kısmı atlatmışsınız. Önemli bir dönemeçtesiniz şu anda. Tabii o zor kısımdan çıkarken haliyle biraz böyle tükenmiş bir durumda olabilirsiniz. Hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak yıprandığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz ama dediğim gibi bundan sonrası rahat devam edeceği için bir müddet sonra bu etkileri üstünüzden atacaksınız. Evet, bir resmi haber geliyor. Arkasından tekrar bir resmi haber geliyor. Bir şeyin önce çapı genişletiliyor, sonra arkadan gelen ikinci haberle kısmen yine daraltılıyor. Yani diyelim ki hani bizde hep böyle şey olur ya, işte elektriğe yüzde otuz zam gelir, sonra yüzde onunu geri çekerler, yani yüzde yirmi zam gelmiş olur. Onun gibi burada bir resmi haber geliyor, size bazı yetkiler veriyorlar diyelim ki yani. Ve sonra arkadan bir haber daha geliyor, çok geniş olmuş, biraz daraltalım, şunlar şunlar olmasın gibi. Arkadan geleni esas alacaksınız. Yani ilk başta gelen resmi haber tam o hani bu o kadar iyi olmayabilir. Sonradan o çerçevenin biraz daraltılacağını bilin. Ancak yine de güzel bir haber bu. Yine de hoşunuza gidecek bir haber yani. Her ne kadar ilk başta daha köpüklü gelse de köpüğü sönünce bile elde kalan yine sizin işinizi görecek açıkçası. Sapından ayrılmış bir bıçak var. Evet, böyle sapı elinizde kalmış, bıçağın ucu ayrılmış yani. Bir kullandığınız bir araç, bir silah, bir teknik, böyle bir şeyle ilgili bu tarz bir sınavınız olabilir. Yani kullandığınız araç elinizde kalabilir e, ve sapından ayrılması bir şeyin e, bağlı olduğu yapıdan ayrılması da anlamına gelebilir. Yani kullandığınız bir e, şey, örneğin nasıl ifade edeyim? Diyelim ki sizin çalışanlarınız var ya da beraber çalıştığınız bir ekip var. E, bu ekibin en güçlü, en hani benim e, güçlü elemanım bu, e, bunun sayesinde birçok işi yürütüyorum dediğiniz bir eleman o gruptan ayrılabilir. Yani sapın eli, elinizde kalması biraz böyle bir şey olabilir. Çünkü gövdeden ayrılan, saptan ayrılan bir uç var burada nitekim. E, ve belki de yani şey de olabilir, bu uç siz de olabilirsiniz bu arada. Yani e, bağlı bulunduğunuz bir gövdeden ayrılıp kendi başına bireysel olarak sivrileceğiniz bir şey olabilir yani, bu da mümkün ama E, yine de burada biraz e, garip bir durum söz konusu olabilir. Sapsız bir bıçak e, kimsenin tutabileceği bir bıçak değil. Hani işlevsel değil. O yüzden e, aslında ne yapıp yapıp yine bu gövdeyle bu sapı birlikte e, kullanmak gerekiyor. Yani bu sapla bu ucu. Bir şeyi ikiye ayrılıyor canlarım benim, bir e, mal bölüşümü, bir yetki bölüşümü, bir e, hisse bölüşümü, herhangi bir şeyle ilgili, yani maddi veya manevi bir konu olabilir bu. Ama bir şey ikiye bölünüyor. E, eşit bölünmüyor açıkçası. Yani yüzde altmışa yüzde kırk gibi bir orantı var e, diyebilirim. E, bir parça bir tık daha büyük olacak diğerinden ama yine de e, alan razı veren razı, yani iki tarafta e, kendine düşen paydan razı bir e, durumda olacak. Böyle bir bölüşüm gerçekleştiriyorsunuz. Güzel olacak yani bu. E, her iki tarafı da rahatlatacak bir bölüşüm. E, bazılarınızın taşınma gündemi olabilir. Buna böyle ani karar verebilirsiniz. Yani mesela e, hiç öyle bir şey niyetinizde yoktur ama karşınıza çok güzel bir ev çıkar mesela. Bunu kaçırmayayım dersiniz, taşınırsınız. Yani böyle e, bir anda karar verip e, harekete geçeceğiniz bir taşınma olayı olabilir. Bazılarınız bunu iş yeri e, taşımak gibi bir gündemde de yapabilir. Böyle bir durumunuz olacak. Yer değişikliği yakın, yani yine bulunduğunuz yere çok yakın. Hani bu evden şu karşıki eve taşınmak gibi aslında. Çok yakın mesafe bir e, yer değişimi olacak ama e, gittiğiniz yer çok güzel. Yani ne kadar yakın da olsa orada bir açı farkı, bir yükseklik farkı, bir şey, yani e, bütün e, yaşam kalitenizi aslında etkileyecek bir fark var arada. Aynı yerde gibi, çok yakın gibi görünse de e, seçenekler e, biliyorsunuz bir elin bile e, beş parmağı bir değil yani. Ne kadar aynı yere bağlı, aynı yerde de olsa hepsi farklı. O yüzden e, bu taşınma güzel olacak. Ç harfi Çankırı'nın Ç'si isminde olan bir erkek var, bir adam. E, bu adamın bir dengeye gelmesi, yani daha önce çok dengesiz olduğu bir konuda dengeye gelmesi ve bunun hayatına yayılması gibi bir durum söz konusu olacak. Bunda sizin etkiniz var, sizin çabanız var, baskınız var bu adam üstünde. Yani e, hayatında böyle dengesiz davrandığı, iradesiz davrandığı için aslında özellikle dengesiz davrandığı, belki bir takım bağımlılıklar geliştirmiş olabilir. Bunlar hayatının dengesini alt üst ediyor olabilir. Ee, hani o yüzden böyle hiçbir konuda dengeli gidemiyor olabilir hayatında ama sizin de baskınızla, desteğinizle, çabanızla bir şekilde bunun üstesinden geliyor. Dengeye gelme e, süreci olacak, adaptasyon süreci, yani o onu olumsuz etkileyen o ana kaynak ortadan kalkıyor ama ondan sonra e, bu hayatının her tarafını bozduğu için e, şimdi hayatın her alanında yeniden bir e, başlangıç yapması gerekecek. Dengeye gelene kadar bu kişiye destek olacaksınız.
Tabii bunu seve seve yapacaksınız. Zaten bu kişi üstünde bayağı bir baskınız var yani. Onu oradan çekene kadar, o dengesiz halden çıkarana kadar çok zaten uğraşmış görünüyorsunuz. Aranızda böyle ayakta çalışan e, ve sabit bir yerde sabit, örneğin aynı yerde ayakta durup bütün gün orada bir e, diyelim ki masada çalışıyorum gibi çalışanlar var mı? E, yani böyle fiziksel olarak hareket edebileceğiniz, sağa sola gidebileceğiniz bir alan yok. Sabit yeriniz ve ayaktasınız ve o şekilde çalışıyorsunuz bütün gün. Kollar aktif. E, aranızda bu şekilde çalışanlar varsa işinizle ilgili bir değişim olacak. Bu e, zor, fiziksel olarak sizi zorlayan bu koşullar iyileştirilecek. E, belki daha çalışma süreniz kısalabilir veya çalışma pozisyonunuz, kullandığınız araçlar değişebilir. Belki zaman zaman oturabilecek bir seviyede olabilir. Yani burada hatta bir pozisyon değişikliği bile bazılarınız için, yani görev tanımınız değişebilir. Bir rahata erişeceksiniz. Böyle sürekli ayakta çalışanlar varsa aranızda, bu anlamda sizi rahatlatacak bir gelişme işinizde yaşayacaksınız. Evet, bir bulut var. Hatta böyle yani büyükçe bir bulut, böyle iki bulut gibi bir bulut yani, bakarsan tek ama çok büyük ve ikili yapışık birbirine gibi görünüyor. Bu bulut böyle yukarıdan aşağı inmiş, kafanıza böyle gömülmüş, yani üstünüze doğru böyle yağmış resmen. Bulutun içinde sanki böyle bir pamuk yığınının içindesiniz yani. E, fakat bu güzel bir bulut. Yani böyle nasıl diyeyim, bir nevi e, böyle hoş bir e, sarhoşluk veren bir şey gibi bakabilirsiniz buna. Hani insan böyle mesela aşık olduğunda falan olur ya, sanki böyle bir bulutun içinde geziyormuş gibi. E, her şey güzel görünür. Böyle hoş bir his sarmalar insanı. Ona benzer bir duygu yaşayacaksınız ama burada konu aşk değil, başka bir şey değil. Hiç e, bunlarla alakası olmayan başka bir ruhsal hal yani, böyle kendinizi çok iyi, çok hafif hissedip sanki böyle bir bulutun içinde sarmalanmış gibi sizi sarmalayan bir huzur duygusu olabilir örneğin bu. Buna benzer bir duygu yani. Böyle bir şeyle dolaşacaksınız bir müddet. Bu sizi sarmalayan duygu aslında dışarıda bir kaynağı var bunun, yani hayatınızda bir, bir takım gelişmeler yaşanacak. Yeni bir düzen belki oluşturuyorsunuz hayatınızda ve bu yeniliğin verdiği etkiyle bu duygu sizi sarmalıyor. E, bu size çok iyi gelecek. Bir müddet böyle üstünüzde bir bulut kıyafetle gezeceksiniz yani. E, çevrenizde insanlar da fark eder bunu zaten. Size sana bir haller olmuş yani, sende bir hani değişiklik var, bir hoş olmuşsun falan derler yani. Dışarıdan da görünecek kadar bir etki olacak üstünüzde. Evet, e, bir bir deveniz var, bir maddi kısmet çok yüklü değil ama yine de biraz yükü var yani. E, bir güzel fırsat yakalayabilirsiniz iş konusunda, bir maddi kazanç elde edebilirsiniz. Daha önceden hak edilmiş bir şey de geri, geri geliyor olabilir. Yani daha önce bir ödeme alamadıysanız mesela, hak ettiğiniz bir yerde bir e, alacağınız kaldıysa bu geri geliyor olabilir.
Evet, yeni bir ritim, yani böyle bir şeyin aslında var olan bir şeyin, yeni demeyeyim de ritmini değiştiriyorsunuz. Sanki bir şarkıyı yavaş çalıyormuşsunuz da şimdi böyle daha hızlı çalacaksınız, yani aynı şarkının böyle hızlı versiyonu gibi. E, temponuz değişiyor, ritim değişiyor ama aynı şeyi yapmaya devam ediyorsunuz. E, farklı bir seviyeden, farklı bir hızla, farklı bir tempoyla. Bu da e, onu yani şöyle bir etki olacak. Hani ya bu parça böyle hızlı çalınınca daha güzelmiş, e, daha keyifli. Diğer türlü böyle şey gibi, e, ağıt gibi böyle çalınca ne güzel oynak falan, böyle bir etkisi olacak üstünüze. Daha keyifli hale gelecek yani. E, buradaki bu ritim değişikliği oradaki manayı değiştirecek, anlamını değiştirecek, sizin o şeye bakışınızı, ondan aldığınız zevki değiştirecek. Eğer bu işinizle ilgili bir şeyse yaşadınız çünkü yani belki mesela hani ayağınız geri geri gidiyor, hiç sevmeden yapıyorsunuz işinizi ama bu değişimden sonra, bu tempo değişikliğinden sonra belki de işinizi çok sevmeye başlayacaksınız. Bu da hiç hani yorulmamak demek, yani keyif almak demek yaparken. Ee, inşallah iş alanında yaşıyorsunuzdur ama sonuçta başka bir alandaysa bile yine orada dediğim gibi e, hani zevk vermeyen bir şey daha zevkli sizin için, e, daha güzel, hoş, e, keyif alacağınız bir şey haline geliyor. Hani yürüme hızlarımız da öyledir ya. Kimi insan yavaş yürüyemez, yorulur, hızlı hızlı yürür. Kimi de hızlı yürürken yorulur. Yavaş yavaş yürürken keyifli gelir ona yürümek. Burada biraz aslında yani hayatta yapıp ettiğimiz işlerde de böyle doğru tempoyu tutturduğumuzda sevmediğimiz bir şeyi sevebilir hale gelebiliyoruz. Ondan keyif alabiliyoruz. Siz herhalde böyle bir şey yaşayacaksınız yani. Evet, böyle bir çadır gibi bir şeyin direği gibisiniz. Yani elinizle böyle bir tavanı tutuyorsunuz. Bıraksanız o tavan çökecek böyle kumaş gibi. Yani gerçekten e, bir çadır gibi böyle bir odanın kapalı bir şeyin içindesiniz. Başkaları da var ama herkes böyle çökmüş, oturmuş. Siz ayakta duruyorsunuz. O çadırın direği. Yani e, evde mi böyle bir misyonunuz var? Evin direği deriz ya hani. Evin direği siz misiniz? Yani evi çekip çeviren, ayakta tutan kişi misiniz? Şu anda böyle bir misyonunuz mu var? O yüzden mi çıktı bu? Yoksa belki de bunu farklı bir e, grup içerisinde, farklı bir ortamda da böyle bir pozisyonunuz olabilir. Tam orta direksiniz yani. Çatıyı tutan sizsiniz. E, bıraksanız çatı hepinizin üstüne çökecek bir kumaş gibi. Sizin ayakta duruşunuz, o hani bir direk gibi orada kolunuz havada, e, tavanı tutuşunuz e, herkese, ortamdaki herkese nefes alacak bir alan açıyor. Yani böyle bir boşluk, herkesin rahatça oturabileceği, nefes alabileceği alanı siz sağlıyorsunuz. Bu maddi bir sorumluluk da olabilir, manevi olarak da bunu yapıyor olabilirsiniz ya da her ikisi birden de olabilir. Nitekim burada zaten iki elinizle tutuyorsunuz e, tavanı. Belki de hani maddi manevi gerçekten e, orada direkt sizsiniz yani. E, fakat tabii bunun verdiği bir sıkıntı, yorgunluk var. Yani o da sizde yok değil. E, biraz burada belki başkalarının desteğine ihtiyacınız var ama e, tabii burada şöyle bir şey devreye giriyor. Yani nasıl tarif edeyim? Mesela böyle bir çadırdaysanız gerçekten siz ayakta, herkes oturuyor. Hani biri de kalksa, tutsa, hani ben biraz dinlensem diye aklınızdan geçirdiğiniz an onların boylarının uzunluğu hani sizinkiyle aynı mı? Böyle şeyler devreye girer ya. Hani sonuçta bir herkesin de potansiyeli, kapasitesi vardır. E, dolayısıyla herkes elinden geleni yapsa bile Ee, yine de sizinki kadar olmayabilir. Yine de sizi dinlendirecek kadar size alan açamayabilirler. E, bu tip e, şeyler gündeme gelebilir. Burada yorulmuşsunuz. Yorulduğunuz aşamada hani yani birileri de el atsa ben de yoruldum, tek başıma hissediyorum falan dediğiniz noktada artık diğer kişilerin kapasitesini e, incelemeye başlıyorsunuz. Yani hani o kapasite var mı ki şeklinde böyle bir bakış. Tabii bunlar gündeme gelecek. Yani yerinizi kim doldurabilir? E, bu noktada yerinizi dolduracak birileri çok yok gibi yani. Evet, bir e, sırtınızda taşıdığınız bir şey e, şu ana kadar böyle küfe taşır gibi hani ağır bir şeymiş, taşımışsınız. Ama şimdiden sonra belli bir aşamadan sonra o küfe bir, bir anda böyle uçuşan bir pelerine dönüyor. Yani artık sanki o sizi hızlandırıyor, hareket ettiriyor. Hani belli bir yere kadar insan böyle sıkıntı çeker, bir şeyi taşır, bugünlere kadar getirir. Bugünden sonra der ki o artık bana hizmet edecek. Yani artık benim e, bugüne kadar ben beni yordu. Şimdi bundan sonra o bana hizmet edip beni rahat ettirecek. Bu tarz bir şey var hayatınızda. E, işiniz olabilir, bilemiyorum. Hani uzun süre emek verdiniz, çaba harcadınız, sırtınızda taşıdınız ve belli bir aşamaya getirdiniz. Şimdi buradan sonra o sizi uçuracak. Nasıl Hezarfen Ahmet Çelebi o koca kanatları böyle sırtında taşıyıp tepeye çıkıyor. E, gule, e, kuleye çıkıyor. Oradan aşağı artık o kanatlar onu taşıyorsa buna benzer bir durum yani. Burada artık sırtınızdaki küfe kanada dönüşüyor diyebilirim yani. E, şimdiye kadar o size ağırlık olmuş. Şimdi ama keyfini süreceksiniz. Bir şeyi bu aşamaya getirmişsiniz canlarım benim. O yüzden rahatlayacaksınız yani. Ama nedir bilmiyorum. Evet. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.